Efendim hepinize iyi günler diliyorum. Yeni bir video. Ne kadar dikkatlisiniz. Ya ben dün görünmez sanmıştım. Şu burnumdaki şey görünüyor mu? Görmeyenlere yaklaştım. Bak şu. Evet. Burnumdaki. Daha öncekiler şu, şuna takmıştınız. Şu. Bu geçmeyecek. Çünkü bunu tıraş makinesi içine kaptı, aldı ve burada böyle bir kan oturdu falan filan kaldı böyle. Doktor olanınız var mı? Neyse. E, vücudumla ilgilenmeniz çok sevindirici bir şey. Bu benim hala taş gibi bakir bir vücuda sahip olduğum anlamını çıkarıyor. O yüzden ya da bu anlamı ben çıkarmak istiyorum. Ruhum okşanıyor. Benim bu bakir taş vücudum. Ben böyle derken bir tanesi, bir tanesi değil, seneler boyunca kaç yaşıyor Allah aşkına. Ne bakirliği mi kalmış o vücudum falan. Ya her bir boka cevap yetiştirmek zorunda mısınız? Yani sana ne benim vücudumdan bakir mi değil mi sen nereden biliyorsun? Ben öyle dediysem evet inanacaksın. İnanmayacaksın da inanmayacaksın ya. Ee, şu, evet. Dün komşumuzun köpeğini seviyorduk. Daha doğrusu bir gün önce bu kadarcık yeni aldılar. Ben onu şu hırpalarken o da çat diye bana tırnağını, patisini geçirdi ve burnumu kanattı. Bu şokur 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 şokur. Yeter ki kedi köpek kanatsın, fark etmez. Peki, evet hanımlar beyler, e, bu videoda yine birbirinden güzel haberler. Hepimizin asabını bozacak. Yani normal düşünce sistemi yerinde olan ve aklı başında çalışan insan. Yani tabii bazıları diyor ki böyle dediğinde normal, neye göre normal? Yani illa genele göre normal olanlar normal demek midir, doğru demek midir diye soruyorlar ama bazı şeyler var ki genele göre de e, olması gerekiyor. E, özele göre de aynı şekilde olması gerekiyor. Küçükçekmece'de İçişleri Bakanlığı'nın uyarıları sonrası yasak olmasına rağmen toplanan gruplar, biraz sonra bir göstereceğim videosunu. Ne maske takmışlar ne sosyal mesafe kuralına uymuşlar. Yüksek sesle müzik eşliğinde halay çekmişler. Ben bu videoyu daha önce, tabii bu videoyu çekmeden önce de izledim ne bu diye. Bir araba, biraz sonra göreceğiniz video, bagajını açmışlar. Araba arabaya benzemiyor. Hani ben arada sırada yollarda görüyorum dedim ya böyle. Çünkü araba mı, kerane mi, kerane bozması araba falan, altında mor ışıklar falan. Bu arabanın altında mor ışık var mıdır bilmiyorum. Ama feci bir para harcandığı belli. O ses tesisatı benim gençliğimden beri dup, dup, dup. Başka içinde çalan şarkı duyulmaz. Zaten o arabaları o şekilde o kadar para verip de o ses tesisatını döşetenler de yani müzikle aşırı derecede ilgili, inanılmaz en ince ayrıntıya kadar kulaklarıyla o müziği hissetmek istedikleri için O paraları harcayıp da o arabaları o hale getirmiyorlar. Onlar dışarıdaki insanların ilgisini nasıl çekebiliriz? Onlar bizi e, daha kro, daha maganda olarak nasıl daha iyi algılarlar diye. O, o paralar onlara harcanıyor. Bir dünya para harcamış. Arabanın boş bulduğu her deliğine bir hoparlör takmış. Oradan kapılarda hoparlörler, öteki taraflarda. Onları sorsa tabii o bana diyordu ki öküz. Hoparlör mü o? Woofer, subwoofer, tiz, bass, o bir, bir, bir şey, Twitter mi, bir, bir, hepsi sayıyordur o. Ve olabilir. Fark etmez. Ses çıkarıyor yani. E, mahalleliyi de toplamış, mahallede de şakkada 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 zaten kapı gıcırtısı duysa oynayacak. Götüne başına hakim olamayan birçok insan var aramızda. Benim kendi sülalemde de var. Birinin düğününe giderler. Dış kapının mandalının bile olsa hadi kalk oyna ya. Oynamayacağım abi siz o ya yürü ya. Hele bir iki kadeh içtikten sonra aman Allah'ım ya Rabbim herkes şakkada şakkada şak. Bayılıyoruz oynamaya. Çok seviyoruz oynamayı. Ama yani oynayanlara ben anlamayabilirim, o sevmeyebilirim. Bir şey diyecek halim yok. Ama sokağın ortasında yapılan o yaz düğünleri, asker uğurlamaları, askeri sanki bir bohça gibi havaya atıp tutmaya çalışmalar. Bazıları çünkü atıyor tutamıyor da askere gideceğine hastaneye gidiyor, kıçı kırılıyor, beli kırılıyor. Yani bu tür e, şeyleri yapmasak olmaz mı? Yani biraz daha böyle bir uygar, hani böyle bir davransak olmaz mı? Sosyal mesafe diye bütün yetkililer kıçını yırtarken. Aman yani normalleşme diye biz, siz yanlış anladı. Bugün bak bir haber var öyle. Bir bilim insanı da onu söylüyor. Yanlış anladınız normalleşmeyi. Yani size normalleşin dedikle, yani dedik diye e, bunları yapın demedik. Yani birbirinizin böyle ağzının içine girin demedik. Ama yok, anlamıyor, anlamıyor. Hep diyoruz ya NATO mermer, NATO kafa. Yani o kadar algılayabiliyorlar. Motosikletlerle patinaj çekip terör estiren magandalar. Acaba insanlar bu, bu haberleri, mesela ben bunlara maganda diyorum yaz, birisi maganda diye yazmıyor. Ertesi gün kendilerini gördükleri zaman şşt lan, <laughs> siktir lan bizden bahsediyor. Şerefsiz maganda diyor lan kadının tipi içleri maganda. Ulan siz maganda görmemişsiniz be. Kurban olun magandaya. Ulan lan şöhret olduk lan falan. Böyle mi izliyorlar ki? Yani ha siktir lan rezil olduk millete ulan maganda diye böyle bir üzüntü duyuyorlar mı ki? Bilmiyorum.
Yanı sıra adımlar, hiç susmasın çığlıklar. Yanı sıra adımlar, hiç susmasın çığlıklar. Çalsın davul zurnalar, oynasın bütün dostlar. Sevincimiz bitmez.
Arabaya sen bin, yaylaya ben. Anasını sen aldın, Abilere selam, çatışmaya devam.
<laughs> Artık deliliğe vurmak lazım. Vallahi öyle mutlu oluyorsun. Anlayamıyorsun çünkü. Hani Allah Allah başka bir e, şeyden, gezegenden e, sanki gelmiş bir insan formu gibi falan. Yani böyle sokaklarda hiçbir şey olmamış gibi ya. Yani işte bir süreç, bu süreç yeni bir normal aslında. Daha steril, toplumdan mümkün olduğunca sosyal mesafeyi koruyarak geçireceğimiz bir süreç demiş Bilim Kurulu Yamaner üyesi. Çok yanlış anladınız siz normalleşmeyi. Yani eskiye dönün demedik diyor. Tamam, işinizi gücünüzü yapın. E, tamamen evlere sizi kapatamayız. Ama yani o maskesiz, sosyal mesafesiz yapma. E maske nasıl takılır bu sıcakta, nasıl takayım, götümden ter damlıyor zaten. O zaman çıkma. E, canım sıkıldı, o zaman takacaksın. Bak ben de mesela işim gücüm yok, dışarı çıkmıyorum. Ama maske takmak zorunluluğu olduğu için. Yoksa ben de bilirim çıkmayı. Ama maske takmak beni rahatsız ettiği için abi diyorum çıkmayayım, boş ver oturayım evde. Ama çıkacaksan maskeyle çıkacağım. Bu kadar. Yani çıkıp da o da işimi gücümü göreceğim. Pazara gideceğim falan filan. Neyse işim ya. Çıkıp da çayırda ee, at komşumla üst komşumla göt göte halay çekmeyeceğim. Erik dalı oynamayacağım. Neden? Dal kadar kafam yok mu benim? Dallama mıyım ben? Yani yapmayacağım onları ben. Ben yapmam, siz yapabilirsiniz. Hafta sonu yasağının kalkmasının ardından soluğu dışarıda alan is-, e, insanların ardında bıraktıkları pislikler isyan ettirmiş insanlar. Hey gide, hey gide. Yemin ediyorum kedi bile sıçtığı bokun üstünü kapamaya çalışıyor, bir şey yapıyor, kapatıyor. Yapıyor. İnsan denilen pislik, mahluk, yani dünyanın verdiği zararı asla ve asla geri kazanamayacak. Yani o zararı geriye döndüremeyecek. Öyle geri dönüşüm, o dönüşüm, bu dönüşüm işte falan yok. O kadar zarar verdik ki ve hala da vermeye devam ediyoruz. Pikniğe gidiyor. Pikniği yiyor, içiyor, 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 içiyor. İçi, içişi geliyor, işi oraya. E, efendim e, tuvaleti geliyor, sıç oraya. Yani e, deniz kenarına gidiyor, anne kakam geldi. E, git denize. E, deniz zaten bizde umum, umumi tuvalet. İşi, işe, sıç, kenef sanki deniz.
Efendime söyleyeyim. Ondan sonra e anne efendime söyleyeyim karnım acıktı. Aha ye. Anne bunu nereye atayım? Kıçıma sok. Nereye atayım? At yere falan. Böyle yetiştirilen çocuklar, yani karnabahar gibi beyni olan çocukların, daha doğrusu analarının babalarının beyinleri karnabahar olunca çocuklarınki de karnabahar oluyor. Onlardan bir kuşkonmaz bekleyemiyorsun. E bu, bu, bu kadar. Ya gebelik süresince kadın ve erkek cinsel ilişki. Ha yalnız önce şu videoyu izleteyim ben size. Bir dakika, onun videosunu hazırlamıştım. Hazır mı videosu? Hazır, koyalım. Tamam. O zaman o videoyu ince izle, video değil daha doğrusu fotoğraflar. Hani pisletmişler ya. Onlarla ilgili bir şeyler daha söyleyecektim. Çünkü şu e, gebelik konusuna sonra geçeriz. E, birinci gebeliğinden bahsedeceğim. <laughs> Yazlık sohbetleri olsaydı öyle derdim mutlaka. Peki. Gördük değil mi? Yedi, içti, oraya attı. Efendime söyleyeyim, e, maskeyi takmış, ondan sonra çıkarıyor maskeyi. İstediği kadar bilim insanları o maskeyi poşete koyacaksın, öyle atacağım falan. Aa, yok daha neler. Atlayan kenara koy, kenara koy falan. Biz e, mesela kedi, e, özellikle köpek sevenler, köpekleriyle dışarı çıkıyorlar. Sağda solda bir iki insan varsa sıçtığı zaman köpeğin bokunu alıyorlar belki. Ama kimse görmediği zaman onları bırakıyorlar. Özellikle hayvan besleyenlere söylüyorum. Benim de bir köpeğim olmasına rağmen söylüyorum bunu. Hiç kimse sizin köpeğinizin bokuna basmak zorunda değil. Beyinsizler. Yani evet, hayvan sahiplerine söylüyorum burada. Hayvan sahibi olup köpeği sokağa sıçan ve onun bokunu almayan beyinsizlere söylüyorum. Yahu siz insanı dinden de edersiniz, imandan da edersiniz, hayvan sevgisinden de yoksun edersiniz. Her şeyin cahili tehlikeli. Vallahi dindarın cahili tehlikeli, adamı dinsiz eder. Efendim hayvanseverin cahili tehlikeli, hayvanlardan nefret etmesine sebep olur başka insanın. Ya adam yürüyor, bir basıyor, hay ağzına sıç, ne bu? Ey aman, vay boka bastım ya. O bokun orada ne işi var? Köpek sıçtığı boku temizleyemez. Sen temizleyeceksin. Aman kimse görmedi. Bırak bırak bırak. Al tamam tamam hadi. Bak. Ertesi gün yine o köpeği oraya gezdirmeye çıkarıyorsun. Bir başka köpeğin sıçtığı boku bu sefer senin köpeğin basıyor. Sen ne pis insansın. Ne, ne man kafasın. Ey köpeğinin bokunu almayan insanoğlu. Ya böyle bir şey olmaz ki. Yani her şey insanı hakikaten her şeyden soğutursunuz siz. Şuraya bak. Biraz önce gördüğünüz fotoğraflarda. Yani, yani pikniğe gidiyor. Piknikteki bütün yediği içtiğini oraya bırakmış. Kö- pikniğe giderler, mangal yakarlar. Mangal kömürünü orada dökerler oraya, ormanı yakarlar. Mangal yakacağım derken ormanı yakar. Onu da beceremez. Bir, yani bir milletin insanları hiçbir bir şey beceremez yahu. Yani bu tür insanlar. Bak bunlar hep aynı türden insanlardır. Kadın şiddetini yaparlar. Efendime söyleyeyim dini suistimal ederler. Efendim çoluk çocuğu suistimal ederler. Hayvanları suistimal ederler. İlla hayvan, bunları suistimal etmek demek illa ırzına geçmek demek değil. Yani o anlamda söylemiyorum. Yani her şeyi e, kötü e, olarak kullanırlar. Kötüye kullanırlar.
Gebelik süresince kadın ve erkek cinsel ilişkiye girmek konusunda tereddüt yaşarlar. Bir zahmet yaşasınlar. Zaten girmişler ki gebe kalmış. Uzmanlara göre hamilelikte risk olmadığı sürece düzenli ilişki gebelik açısından sağlıklı bir durumdur. Ha, şimdi bunu okuduktan sonra bütün gebeler ilişkiye girmeye kalkabilirler. Ya da kocaları isteyebilir. Yani ben bunu anlamıyorum. Ya bu tür şeyler hani soruyorlar gebelik süresince cinsel ilişkiye girebilir miyiz? Sormuşlar ki haber yapmışlar. Yahu kudurdunuz mu Allah aşkına? Gebelik, insan gebeliği belli bir dönemi kapsıyor. Yani mesela dört yıl boyunca gebelik olur da aa sen de yani işin bokunu çıkardın dört yıl biz sevişmeden mi duralım diyebilirsin. dokuz ay. dokuz ay o ilk bir iki ay anlamazsın belki zaten hamilelikte o sıralarda bir şeyler olabilir belki. yedi ay diyelim. Yani sevişmesen olmuyor mu? Azdın mı? Yani eskiler olsa öyle derler. Azdın mı yani? Hani ne oluyor yani? Gebelik süresince hemen bunu internet sitelerine yazacak kadar, eskiden gazetelere, dergilere mektup yazıp soracak kadar, sevgilimiz, karımla cinsel ilişkiye girebilir miyim? Karım gebe. Evet. Ben mesela bunlara da cevap veremezdim. İşte bu şekilde cevap verdim. Kudurdun mu gerizekalı? Tutsana biraz şeyini, atıyorum doğum olsun. Ondan sonra ilişkiye girer. Yani ilişkiye girebilir miyim? Ne tür ilişkiye girebilirim? Pozisyonları neler? Yani artık hiç ar e, e, falan filan kalmadı. Herkesin damarı çatladı. Ar damarı çatladı. Böyle bir şey görmedim ya. Ya Allah aşkına bunun, bu, bunu sormak. Bu şeye benziyor bana e, gibi geliyor. Hani din adamlarına Ramazan'da orucumu sevişerek açabilir miyim? Kadar saçma geliyor yani. Yani vallahi billahi ya. Ya da ne bileyim kıçıma fitil sokacağım, orucumu bozar mı soktuğum fitil? E, kadar aptalca geliyor. Evet, haberde oturmuş cinsel ilişkinin pozisyonlarını atmış. Şunu şöyle yapabilirsiniz, bunu da böyle yapabilirsiniz. Bilmem ne de yapabilirsiniz. Allah'ım ya Rabbim. Oturuyor, oturuyorlar bir de insanlara cinsel ilişki şekilleri, pozisyonları bunları anlatıyor. Bunlara bakarak acaba gerçekten bak sevgilim, ha, karıcığım, e, yedi aylık hamilesin ama bizim ilişkiye de girmemize. Ben bugün internetten bir iki, iki araştırdım, bir iki pozisyon gördüm. Onlar böyle yapan var mı ki acaba? Yani buna bir hani bir, bir şeye yarıyor mu ki acaba bunlar? Hayatımda yani hiç ben böyle bakıp da aa bak böyle bir şey. Hayır. İzinsiz akrep yaka- yakalayanlara üç yüz altmış sekiz bin lira para cezası. Bizde bazı para cezaları ne kadar anormal değil mi? Yani mesela çok daha fazla para cezaları olması gereken yerlerde bir bakıyorsun kediye köpeğe işkence, gözünü oyuyor, üç yüz beş yüz lira ödüyor çıkıyor. Mesela onda daha anormal cezalar verilmesi gerekirken verilmiyor. Ya da kadını bıçaklıyor ediyor, bir bakıyorsunuz tutuksuz yargılanmak üzere serbest kalıyor. Ki Cumhurbaşkanı bile geçen dün mü ne ona böyle bir habere itiraz etmiş artık. Demiş ki ya bu nasıl böyle bir adam nasıl dışarı çıkabilir? Ya Sayın Cumhurbaşkanı. İşte yıllardır biz de onu söylüyoruz. Yıllardır yani bu tür insanlar nasıl çıkıyor? Şimdi tutuklanıyor, tutuklandı efendim demiş Süleyman Soylu. Onun ilk zaman tutuklanması ve hiç çıkmaması lazım. Bu nasıl bir şey ben anlamadım. Adamı bıçaklıyor. Ee, çıkıyor ki kadını öldürsün de ondan sonra içeri alalım diye bekler gibi. Ki dün de böyle bir şeyden bahsetmiştim. Yani bazı cezalar gerçekten bazı suçların cezaları çok ucuz geliyor.
Mesela gidiyorsun yalnız bir yerde nilüfer koparana oh bir geçiriyor. Allah'ım yarabbim sülalemin bilmem nesini satsam e, ödeyemem. Ne yaptım? E, bilmem ne gölüne gittiydik geçen, oradaki nilüferlerden birini koparmışım, suçmuş mu? Ya da bilmem ne çiçeği. Çok böyle e, ender yetişen bir tür oluyor, bir bitki türü oluyor. Efendime söyleyeyim, onu koparınca bilmem ne kadar para. Mesela bu da izinsiz akrep yakalayana üç yüz altmış sekiz bin lira. Adamın evini satsan belki bu kadar para etmez, evi bile varsa. üç yüz altmış sekiz bin. Yani bulamayacağı, ödeyemeyeceği bir para kadar. Ne o akrep? Adam diyecek ki aa, yani şimdi evinde akrep gördüm. Vatandaş ne bilsin o akrep nasıl bir akrep? Yani özel bir tür mü değil mi? Evinde akrebi gördü, tıs kaldırdı şeyini. Ee, özür diliyorum, burası biraz kulağa çirkin geldi. Ama montajda atamam, uğraşamam. Yani arkada onların kaldırdığı ne şeyi? Dikeni diken. Dikeni mi diyorlar ona? Ne diyorlar be? Akrebin nesi o, bir şeyi kaldırıyor. Dikeni deniyor herhalde. E, onu kaldırıyor, tıs sokacak falan. Yani bir şey mi diyeceğiz? Akrep öldür kız. Allah belasını versin. Nereden girdi o eve? Pi melun. Öldür öldür öldür. Dur. Öldürme. Cezası çok büyük. Ne abi? Besle. Ya, ya ne yapayım? Akrep orada gidiyor. Yani çok büyük cezası var, öldürme. E, öldürme tamam da bu cezayı koyan bir, bir zahmet gelsin. O zaman ben e, evimde bu çıktığı zaman ne yapacağım onu bir söylesin. Yani, yani ben şimdi ya beni sokmasına razı olacağım ya üç yüz altmış sekiz bin liraya. Hayır bir de ben evimde çıktı böyle bir şey. Öldürdüm, kimin haberi olur ben anlamadım yani. Evimde öldürdüm akrebi. Bak ne öldürdüm. Gerçi bazı salaklar var, yediği her boku sosyal medyaya koyuyor. Öyle koyarlarsa sosyal medyaya haberleri olur tabii. Akrep türlerinin doğadan yakalanmasına ilişkin usul ve esaslara dair yönetmelik. Vay anasını seveyim, gözünü seveyim. Her bir şeyin yönetmeliği var. Ne güzel, görüyor musunuz? Akrep türlerinin doğadan yakalanmasına ilişkin usul ve esaslar. Yani bu akrep doğada nasıl yakalanacak? Hurra! Kırkpınar e, çayırına çıkar gibi yağlanıp çıkayıp da akrep yakalayamazsın diyor. Yönetmeliği var bunun. Esasları var diyor. Onlara göre resmi gazetede bu yönetmeliğe esaslar yayınlanmış. Yönetmeliğe göre izinsiz akrep yakalayanlara yetmiş üç bin yedi yüz kırk yedi lirayla, bu herhalde en dandik akrep, yazık günah. Bu belki bizim evlerde öldürdüğümüz akrep yetmiş üç bin lira ucuz. üç yüz altmış sekiz bin yedi yüz seksen dokuz lira para cezası. Bu herhalde en baba akrep. En değerli akrep bu. Onu öldürdüğün zaman ebeni görüyorsun. üç yüz altmış sekiz bin yedi yüz seksen dokuz. Yani bu akrepleri öldürmeden önce bunları düşünelim. Ki bazımız vardır ki evine akrep girse onun girdiği, yani giren hayvanın akrep olduğunu bile anlamaz. Yani dedim ya, ben ancak arkasındaki o şey e, ne bir bulamadım onun neyi. O kalktığı zaman anlarım. Ha bu kaldırmış, bunun niyeti iyi değil. <laughs> Kaldırıp kaldırmış bana geliyor. <laughs> Bunun niyeti kötü, bana beni sokacak. Yani o kadar anlayabilecek zekaya sahibim ama onun dışında çok akreplerle haşır neşir falan değilim. Peki hanımefendiler, beyefendiler, bugünlük de bu kadar olsun.
Çünkü çok yorgun günler yaşıyorum. Çok ka- kaç dakika konuştuğumun da farkında değilim. Bugün bakmamışım. Niye? Ee, çünkü aşırı sıcak, bunaldım ve öğrencilerimle derslerim vardı bugün. Onları yavaş yavaş bitirmek üzereyiz çocukları. Yani çocuklar da vallahi bile hakikaten yani artık bıktılar. Bu sıcaklarda bir de diyorlarmış ki benim kızım da geçen geldi. Bizim okul bu hafta tatile giriyor. E, ne zaman açılıyor? İki hafta sonra tekrar açılıyor. Allah Allah. Yani Allah aşkına Haziran sıcağında, Temmuz başında kim, hangi çocuk ders yapmak için okula gider? Bu ne, ne saçma sapan. Efendim internet sitesinde bugün de şey yazıyor. Karneler verilecek mi? Teşekkürname, takdirname ne olacak? Ha bunu soranlar da bir tuhaf. Sanki çocuklar aşırı iyi eğitim aldılar da yahu bu senenin ikinci dönemi yok hükmünde neredeyse. Yani öyle uzaktan eğitim falan filan trişka geçin bunları. Yani çok zor. Yani çocuk hep söylüyorum bir ayağı orada, taş ayağı bu tarafta. Böyle matematik dinlenmez, öyle geometri öğrenilmez, öyle bilmem ne yapılmaz. Olmaz olmaz. Hiç yoktan iyi mi iyi ama bunun teşekkürü takdiri de olmaz yani. Bu dönem öyle bir dönem gitti işte. Ne yapacağız? Çocuklara vurdu pandemi mandemi. Dua edelim de Eylül'de yeni eğitim döneminde bari hani ikinci dalgası gelmesin. Çünkü bunlar dalga dalga gelmeye başladı zaman dalga da bayağı büyük. Yani öyle küçük bir dalga <laughs> dalga değil. Harbi büyük bir dalga geliyor. Yani geldiği zaman Allah muhafaza yine o dönemde açılmazsa bu sefer çocuklar feci geri kalırlar. Yani o yüzden hani teşekkürü takdiri falan filan beklemeyin ya da gelmedi diye çocuklarınızın üstüne gitmeyin. Vallahi bir üç günlük dünya ya, boş verin. Yarın yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.